Ne yapıyorsun?
Ha? <laughs> Şeyleri <laughs> Evet ya.
Yine mi minibüs söküyorsun? Kaderimiz minibüs sökücülüğü diye bir sektör oluşturduk.
Sürekli sök. Harbiden.
Tüm karavan seven dostlara yine yeniden selam olsun. Uzun süre önce ara verdiğimiz karavan yapım sürecine farklı bir araçla ve farklı bir şehirde evimiz olan İstanbul'da devam ediyoruz. Daha önceki projemizde Türkiye'nin önemli karavan üreticilerinden Via Karavan'dan danışmanlık ve proje desteği alarak yol alacaktık.
Bu şeyini çok seviyorum, anladın mı? Kafanda canlanıyor, canlanmıyor. Hele benim gibiler için çok zor.
Bu güzel ya.
Ben çok beğendim onu.
Ancak bu projede İstanbul'daki işlerim ve Esra'nın hamileliği sebebiyle Bursa'ya git gel yapmak zor olacaktı. Bu seferlik çok sevdiğimiz Hüseyin abimizle vedalaşmak zorunda kaldık. Çok teşekkürler abi desteğin için.
Canım biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Bu kadar süre beklettiğin için.
Ne bir şey yapamadık yani. Esas olur mu? Esas aklımızdan geçenleri yapamadık. Ama olsun, önemli olan senin yolun açık olması.
Eyvallah.
Gönlünce her zaman ne dedik? Beraberiz.
Aynen öyle.
Beraberiz de yani.
Aynen. Aynen bak mikrofonlu benim evet. YouTuber koltuğu. Evet. <laughs> Pilot. Oo, koltuklar gidiyor.
Ne oldu? Koltuğu mu gidiyor?
Ses sistemli.
Ha, mikrofonluydu.
Evet.
Mikrofon ne?
Yalıtım mı?
Ha? Aha.
Folyo.
Folyo. Öğrendim bu işi be.
Evet.
Vallahi.
Evet.
Benle ne işlere bulaştın kız? Asıl ben seninle bu işlere bulaştım. Ben bisiklet çadır gidiyordum. Ben bisiklet yapamam dedin.
Değil mi?
Beni karavanlara soktun.
<laughs>
Ben ne güzel bisikletle çadırla yürüyordum ya.
İyiydi vallahi, derdin yok tasan yoktu ya.
Evet abi ya. Dedi ben bisiklet çadır yapamam. Karavana geçelim dedik. Ben karavana geçtim. Karavanlar <laughs> %300 oldu abi. <laughs>
Kısmet abi, kısmet.
Kısmet.
Bebek kısmetiyle gelir.
Evet öyle oldu. <laughs> Maddi manevi tüm destekleri için Via Karavan'a teşekkür edip geçen yıl Termosa'dan satın aldığımız karavan teçhizatlarını yükleyerek yeni aracımız için camlarımızı satın almaya gidiyoruz. Camcıya geldim.
Camcı.
Bakalım bizim araca cam var mı? Yok satıyoruz dedi. Gerçi sormuştum, var dedi bir takım. O da gitmediyse dün. Günaydın.
Merhabalar, hoş geldiniz, günaydın.
Sabah sabah. Merhaba abi. Nasılsın abi?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Teşekkürler.
Arabanın tam şeyine denk geldim, zamanla.
Vallahi.
Tavan camın kalıbı geldi.
Ay.
Araç da şu anda dağıtılıyor. Bu benim kendi aracım.
Oo çok güzel.
Aynı şekilde tavanı kesildi bunun da.
Aha.
Merhaba, hoş geldiniz.
Oo. Güzel ha.
Aynı sistem yan taraftaki araca uygulanacak.
Bu yeni ürününle bayağı şu an konuşuluyorsun.
Evet. Maşallah. Yok satıyoruz.
Vallahi eline sağlık. Çok güzel oldu ama.
Çok güzel oldu.
Çok yakıştı.
Yani ilk oldu ama güzel oldu. Şimdi tavanlara aynı sistemi uyguluyoruz.
Aha.
Gördüğünüz gibi zaten dışarıdan da panoramik cam görünümü verdik ona da.
Aha.
Yan tarafta gelen misafirlerimiz var yine İstanbul'dan. Aynı sistem panoramik cam ona da uygulanacak. Şimdi kesime başlanacak birazdan. Araç da burada.
Ben bu arada Ducato ile geldim ama seni yanıltmasın.
Evet. Sizin aracınız Sprinter.
Sprinter var, evet. Evet, Sprinter.
Onun bilgisini aldım.
Evet.
Siz de söylemiştiniz zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Dedim Ducato ne alaka dedim bir anda ama dedim bunu da keseriz, bunu da yaparız.
Ya. Değil mi? <laughs> Bu sonra olacak.
<laughs> Sonra öyle mi?
Bu da arkadaşımın aracı.
İyi, hayırlısı olsun.
Bu da sonra yapılacak. Sağ olasın. Senin pistonluları mı yoksa sürgülleri mi talep fazla?
Pistonlara.
Değil mi?
Pistonlara.
Yeni bir teknoloji.
Sürgüller yani biraz daha şurada kaldığı için ya veya
Aha.
Evet.
şey yaptığı için çok hava sirkülasyonunu fazla almıyor.
Evet. Almıyor, doğru.
Bunlar da geniş açı olduğu için tamamen hem arabanın içinde ferahlık hem rüzgar konusunda hem hava konusunda biraz daha geniş açı olduğu için daha iyi yani
Evet.
Evet.
hava sirkülasyonu.
Hoşuna gitti mi?
Bitti.
İyi peki. Bir ara şundan da taktırırız.
Evet.
Bu çok güzel. Fiyat konuşalım.
<laughs> Konuşalım aynen.
<laughs>
Hayırlı olsun sizin için de.
Sağ olasın. Artık bebişi camdan çıkardığımızda seni anacağız.
İnşallah. Biz çıkartıyoruz.
<laughs>
<laughs> Sallandırıyorum annesini aşağı. <laughs>
Bu meşakkatli nakliye işlemi sonuçlandıktan sonra sıra yeni hayatımızı planlamaya ve karavan yapımı için gerekli diğer malzemelerin listesini oluşturmaya geldi. Sedona Konsept Yeniköy'de. Burası bizim ilham kaynağımız. Bir proje yapıyorsak, bir çalışma durumundaysak buraya geliyoruz. Çok rahat, çok huzurlu. Özellikle üst kat kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz daha önce 313 sevdamız vardı, olmadı.
Parmaklarım böyle kaldı.
İşçilere göre yaptıkları için bunu.
Bir şey söyleyeceğim, parmaklarım hepsi.
Hayır İşvan. <laughs> Irishman.
Çok güzel olmuş.
H'yi de düşürecek. Zamanla H düşecek. Zamanla H düşecek abi. Irishman olacak.
Güzel fikir.
Önce bebiş yapmaya karar verdik. Sonra karavana devam ederiz dedik. Bir şekilde 315 bir yüz kasasını bulduk ve şimdi buna başladık. Ne haber?
Vallahi çok mutluyum.
Bir üst kasaya geçtik 315. Pardon 315'e geçtik. Bunun adını da Irish koyamayız ya.
Yok.
Irish'in enerjisi bozuldu.
Aynen.
Vallahi.
O başka bir hikayeydi. Orada kalsın bence.
Evet.
Şimdi başka güzel bir isim düşünürüz.
İnşallah bitecek bakalım.
İnşallah.
Yine söküp Nagihan abiyi ararız.
Ay. Artık yok.
Nagihan abi sen de bir yüz kasasını alacaktın. Bir dahaki karavan yapışımda bir yüz kasasını alacağım diyordun. <laughs> Yine sana hazırlayıp göndereyim mi Samsun'a?
Aman Allah, yok. Yok. Yok, hayır.
Yok bu sefer olacak abi.
Bu olacak yani.
Hayriş'in yanına geleceğiz Samsun'a. Onun yanına çekip Keyif yapacağız. Sen de çok güzel yaptın biliyorum. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun Nagihan Bey.
Hep beraber. Hep beraber.
Hayırlı olsun. Size hayırlı olsun.
İnşallah bitireceğiz. 315 ile biraz yollarda, biraz Kamp Rumeli Feneri'nde hayatımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Vay vay vay. <laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Abi hoş geldin. Ne haber?
Sen de hoş geldin.
Merhaba, nasılsın İlker, iyi misin?
Selam. Siz nasılsınız?
Nasıl geçti?
Yürüyüş rotası falan muhteşem yerler varmış. Gerçekten.
Ama seninkinin alt ışıkları falan çok iyi ya.
Abi her renk yanıyor ya. Evet. Şey biraz.
De bu pavyon scooter.
Tabii tabii. Aksaray, Aksaray.
<laughs> Tabii tabii.
Alevli, cıncıllı. <laughs> Nasıl yapıyorsun onu mesela?
Abi program var.
O 12'den sonra.
Bluetooth'la. <laughs> Evet, o.
Evet.
Moduma göre renk Vallahi.
Evet. Evi kapatıyor muyuz kız?
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz evi. Hadi bakayım.
<laughs> Evet, kapatıyoruz doğumdan sonra. Yani doğumdan bir süre geçtikten sonra
Evet. Bebişin, Vera'nın
biraz ele gelsin.
biraz böyle kucağa gelsin.
<laughs> Evet.
Kamp Rumeli Feneri'ne yerleşiyoruz. Yeni yerleşkesi mi diyeyim, yeni nasıl diyeyim parseli mi diyeyim, büyütüyorlar biraz daha. Biz de o yeni yerden gidip yerimizi seçtik. Bakalım inşallah bu yaşamda daha mutlu olacağız diye düşünüyoruz.
Deneyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Yani biz hep şey konuşuyorduk işte, böyle bir yaşamı hep konuşuyorduk. Konuşa konuşa bir şey olmuyor bu hayatta. Bir adım atmak gerekiyor. Adım başarılı olursa ne ala, olmazsa da denedik olacak.
Herhangi bir iddiamız yok.
Hiçbir şekilde yok gerçekten. Sadece deneyeceğiz yani.
Dayatmamız da yok. Biz yaptık, siz de yapabilirsiniz.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
<laughs> Böyle bir şey de yok.
Çok kişiden kişiye değişiyor.
Deneyeceğiz sadece.
Aynen.
Bir deneyeceğiz. Olmazsa depozitini, emlakçısını verdikten sonra bir sürü ev var yavrum.
Ev var.
Yani baktık bebiş ağlıyor sürekli.
Aynen öyle.
Sevmedi karavanı. Benim evladım karavanı sevmezse çok koyar.
<laughs> Ay, evet gerçekten.
Bak çok koyar, yemin ederim. Bak kırmızı tuborku önünden alınmış keşanlı gibi dolanırım ortalıkta.
Ay. Diyecektik.
8 metrekareye geçiyoruz yaşam için.
Hiç sormayın, bütün kıyafetlerimi veriyorum. <laughs>
Dolap uygulamasında bütün ayakkabılarını satıyorum.
Gerçekten öyle ya. Ya gerçekten o konuda haklı. Yani bir kadının kaç tane paltosu olabilir? Kaç tane ayakkabısı olabilir?
5 yıldır birlikteyiz. Bütün ayakkabılarını takip ediyorum. Böyle bayağı bildiğin. Dedim ki bak bu 18 çift ayakkabıyı hiç giymedin ya 5 yıldır.
18 çiftim yok.
Aşağıya linkini koyarım. Görürsünüz oradan kaç çift ayakkabısı var. Benim 4 tane var. 4 çift.
4 mü?
Kaç çift?
İmkansız 4 olması.
Attım.
İşte hayır, 4 olması imkansız.
Ha, 4 çok. Evet, 4 çok benim için.
Yani iki çift ayakkabı giyiyorsun sevgilim.
Kesinlikle.
Yani o da <laughs> aynen.
Parçalayana kadar.
Şöyle, evet yani çok büyük küçülmeye gidiyoruz. Bu çok kolay bir şey değil açıkçası. Gerçekten öyle. Hani çok kolay bir karar değil.
Değil tabii canım.
Kolay yapılacak bir şey de değil aslında. Çünkü hayatını baştan sona yeniliyorsun. Hani insan bir endişe duyuyor ama küçülmek güzel bir şey ya. Yani <laughs>
Mobil yaşa, mobil yaşa. <laughs> Yani reklam da öyle tesadüf geldi ki iş, biliyorsunuz Türk Telekom reklamı geldi bana.
evet ya gerçekten. Evet.
Çok güzel bir projeydi. Böyle bir yaşama, yani mobil yaşama geçme kararı aldıktan sonra geldi bu iş. Dedik ne iş yani, tesadüfe bak.
Çok enteresan, evet. Çok acayip oldu.
Hayat beni neden yoruyorsun?
Ya insan her şeyi istedikten sonra yapar.
Yapar.
Yani yapar evet ama izleyeceksiniz, <laughs> göreceksiniz yapabildim mi yapamadım mı.
Hadi biz biraz daha bakınalım nereye ne?
Tamam. Evet. Okey, şöyle.
Neyle?
Şöyle. Aa ya sen şimdi beşik bizim hizamızda olacak tabii ki.
Evet. Ya ayak ucumuzda ya kafamızda.
Tamam mı?
Yani biz nereye yatacağız?
Ha, fark etmez. Yeter ki hiza, yani rahat çocuğu alıp alabilelim.
Evet. Evet, alabileceğiz, alabileceğiz. Evet.
Evet. Ay bu videoyu seyrederken gelmiş olacak kızımız.
Ey yerim adı ben.
İnşallah kısmetse.
Evet. Evet.
Beşik şuraya kadar gelir mi sen? Yok bu çok şey olur. Şöyle şöylemesine yapacağız değil mi?
Evet, öyle öyle. Evet.
Böylemesine yapacağız.
Bakalım. Ömür becerebilecek mi onu yapmayı? Çıkar mı oğlum bu?
Ne?
Çıkar mı?
Çıkar çıkar.
Açılır kapanır bir şey yapacak.
Ömür.
<laughs> Beceremezsen var ya.
<laughs>
<laughs>
Yok.
Çarpı koyar.
<laughs> Vallahi.
Çarpı koyar.
Hayır bir de şöyle yani hani yatırabileceğimiz başka hiçbir alan yok. <laughs> Bizle yatamaz, ezilir yavrum.
Evladımın uyku kalitesi senin elinde Ömür. Bu projede karavanımızın ahşap ve mobilya işlerini ilkokul arkadaşım ÖG Mimarlığın sahibi sevgili Ömür'le yapacağız.
Şunları açıyorsun.
Tamam abicim.
Yeni makinamız İlker Bey, sizin için alındı bu.
Senin araba nerede oğlum?
Öncelik baba, patron senin araban. Biz gariban.
Teşekkür ederim.
Bizim araba garajda yatıyor.
<laughs>
Seninki bitecek ki biz bir kendi arabamıza başlayalım.
Harika olacak. Her şey güzel olacak.
Okey. Şimdi her şeyi soracağım İlko. Buzdolabı uzun dar ya.
Aha.
Uzun dar işte böyle.
Uzun dar değil işte, öyle bir buzdolabı değil bizimki.
<laughs> Ya çok uzun değil yani orta ya şöyle şu kıvamda.
Değil, değil. Aha, evet.
Onu yukarı mı alıp aşağıda bir şeyler koyacaktın sen yoksa aşağıda mı yukarı bir şeyler koyacaktın? Ne yapacağız?
Biraz şey yapacağım. Yukarı alacağım.
Orta.
Nereye kadar? Elini uzat bakayım sen. Sen elini bir uzat yukarı. Nereye uzanabiliyorsun?
Bak.
Oo! Sen uzadın kız.
Evet de <laughs> değil mi? Hamilelikte hormonlardan <laughs> büyüdüm.
Evet.
Bunun altına sen ne yapacaktın?
Kombiyi koyacağım. Turmo kombi.
Ha, kombi bilmem bir falan fıstık.
Hı hı.
Ha.
Oturma grubumuz burada.
Ha şimdi evet onu bir şey yapalım İlko.
Burada bir oturma grubu, tamam mı? Böyle.
L olmayacak değil mi bizimki?
L, L olacak, L.
Yani
L yapacağım.
L mi olacak?
L, L.
L mi karar verdik artık hatırlamıyorum.
L, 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 L.
L, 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 L.
L olacak, L.
Tamam. Okey. Ama çok uzun bir L olmayacak anladığım kadarıyla. Zaten olamayacak öyle.
Yani işte şuraya kadar işte böyle. Evet dostlar, benim ameliliğim yine başladı. Yine bir karavan sökümü. Yine kesim. Kes usta, kes, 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 kes. Ömrüm boyunca bu işleri yapacağım diye çok korkuyorum. Nedir klimanın durumu? Sökülüş. Tamam. Normal şartlarda bu tip şeyleri söküp satarsınız. Eğer kullanılabilecek durumdaysa. Bu biraz değil galiba, değil mi abi? Çok da soğutmuyordu zaten. Bitmiş, bitmiş abi. O yüzden <clears throat> satamıyoruz. Bunu artıya çeviremedik. E tabi arabanın üstüne zayıf adamı çıkaracağız. Ben çıksam o arabanın üstüne pert.
Oğlum çöpe atılacak. Çöpü arabaya koyun.
O çöp, o çöp ya.
Arabaya koyun.
Sökemediğimiz bazı parçaların kesilmesi için Esenyurt Fatih Sanayi Sitesi'nde yetkin ustaya gidiyoruz. Sat oğlum sen o BMW'yi. Gel sana böyle bir şey alalım.
Ya aynen, ben de böyle bir şey düşünüyorum abi. Gerçekten de yani dediğin gibi.
Ne yapacağım BMW'yi be?
Ya ben şimdi 1+0 evde kalıyorum. Ya stüdyo daire. Diyorum hani mesela ondan çıksam diyorum, böyle bir arabada yaşasam çok daha iyi olacak aslında.
Evet. Biz öyle yapacağız işte. Biz öyle yapacağız.
Aynen o şekilde yapmak lazım.
Yeter artık. Bıktık betondan, apartmandan.
Ya aynen öyle abi ya.
Evet, karavan severler. Kusura bakmayın. Sanayideyiz tabii. Bu seslere alışığız artık. Karavan severler bilirler. Yolda bir mutluluk çifti şu an
Merhabalar.
Selam.
yanımda. Onlar da Ducato'larını, yeni aldıkları Ducato. Öbürü de Ducato'ydu değil mi sizinki?
Aynen o eskiydi.
Evet,
Bu yeni Ducato.
Evet. Bu yeni kasa diye tabir ettiğimiz Ducato'dan gidiyor onlar.
Ducato'dan gidiyoruz.
Ben yine bu şeyden, beladan vazgeçemedim. Sprinter'dan. Boya için fiyat almaya geldim. Anlaşırsak ustayla.
İnşallah.
Çünkü sizin işten memnun kaldım ben hani gördüğüm kadarıyla. İnşallah güzel olacak.
anlaşırız anlaşırız.
Bir de bakalım şunları da söktürmeye çalışacağım. Biz sökemedik parçalanmasın diye çok korktuk. Sonra bir de kaportaya girmeyelim. Bakalım ben bir içeri geçeyim, ustayla bir konuşayım. İşte o an geldi çattı.
Kayıttan çıkıyorum. Biz o meşhur anı bir konuşalım. Selamlar ustacığım. Gördün arabayı. Çok ağır mı dışı? Dışı temiz. Dışı temiz mi? Evet. Oh, en azından bu sefer dışı temiz bir araba yakaladık. Tamam, biz bir konuşalım dostlar. Fiyatlar, miyatlar sonra zaten helalleşeceğiz. Hadi bakayım. Şey geldi, makul geldi dostlar. Fiyatlar, işte çalışmalar falan ama bir düşüneceğiz. Süre biraz tabii yoğun olduğu için ustamız. Onunla ilgili bir planlama yapacağım. Ama cumartesi günü içeride kalan işi bitireceğiz. Onda anlaştık. Görüşürüz usta. Bekliyorum o boya şeylerini, adlarını, fiyatlarını, bilmem nesini. İşçilikte de bir şey yapar inşallah. Yetkin Usta'dan boya ile ilgili fiyat aldıktan sonra söküm işlemleri için aracı teslim ediyoruz ve Esra ile birlikte izoboz almak için Feltby firmasına gidiyoruz.
Karavanda yalıtım bir kere yapılır diyoruz. O yüzden de ürünlerimizi öneriyoruz.
Bir yalıtımın yekpare olması lazım.
Yoksa o yalıtım sağlıklı bir yalıtım olmuyor.
Ufak parçalar değil.
Evet. Gelmeden önce dedim ki ben geçen Esra dedim, okul gibi bir yere gittim yalıtım konusunda.
Teşekkür ederiz.
Kalitesiz ürünler güvenlik açısından çok sıkıntı yaratabiliyor. Daha önce yangın çıkan, asit çıkaran aküler duyduk. Hani sağlık açısından çok sıkıntılar çıkarabiliyor.
AGM Start Stop akü.
G14.
Bunları da ölçmek gerekiyor. Özellikle arabayı yerleştirirken dengeli yerleştirmemiz gerekiyor.